Evet arkadaşlar, yeni bölümümüzün sizinle bölümümüzde kardeşim Aras'la bir dostluk savaşı yapacağız ve onu yeneceğiz. Hadi bakalım. İksir toplayıcımızı salalım. Kanka. Abi ilkten cevap cevap. Ulan yanlış desteğiyle girdim. Arkadaşlar yanlış desteğiyle girdim.
He he.
Evet. Aşırı yanlış bir deste.
Bak bak şimdi. Doğru oyuncusunu izleyin arkadaşlar. Tekrarlı onları savaşıyor. Buradan ısırık adam ısırık ısırıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine yürek vermeden alıyoruz hemen. Bunun gibilere gelmiyorsunuz. Beyler.
Arkadaşlar ilk yanlış desteğiyle oynamışım. Şimdi şunun ağzını yüzünü kırma destesiyle oynuyorum.
Ya sen benim nasıl ağzımı burnumu dağıtacaksın?
Gel. Gel de.
Adam ol, akıllı ol.
Oğlum iddialıyım bu sefer.
He. Bekle lan kart istiyor.
İşte lan. Bu piş.
Ve arkadaşlar bugün yirmi üç Nisan'da
Salah.
yirmi üç Nisan savaşına var mısın? Son savaş. He, cadı yolladı bak.
Ha.
Adam akıllı işte, cadı yolladı.
Salah.
Adam ol. Ben sana meyve istiyor muyum? Sen bana savaş.
Erih dalı girih bir erih dalı.
Sen
Ulan gönderecek bir şey kalmadı.
Ne diyor? Sana topu topu vermedi.
Demek ki mantıksız oynamayacakmışım.
Topu topu vermedi.
Sıçtık. Benim iksirim dolası ya.
Ben sanıyordum sen çok iyi oynardın.
Ya tam beşli cadı salacaktım. Aldı. Arkadaşlar adam alıyor.
Arkadaşlar yeniyor gördüğünüz gibi yani. Adam olsun, akıllı olsun. Burada iş yapmasın.
Bu sefer daha da iddialıyım abicim.
Senin bir tane bulması yok.
Gel.
He he.
Gel bakayım sen. Gel.
Kardeş ne olacak?
Kardeş ağzını yüzünü kırarım. Ben daha hiçbir şey yollamadım. Tamam.
Hadi kababa.
Cadı.
Bütün uzaklara.
Ben şöyle şövalyemi salalım.
Mordecai babaya alıyorsun ha?
Mordecai. Sürekli dizi izleyeceğiz.
Topka babaya alıyorsun. Top baba.
Dim baba, dim baba. Ağzını yüzünü kırdım. Dim baba, dim baba.
İşte ben hazırlıklıydım. Vallahi hazırlıydım.
Salah, sende kasırga var mı? Ma.
O dikkatim dağıldı değil mi? O.
Çok dikkatim dağıldı. Kasırgayla birazdan ağzını yüzünü burnunu dağıtırken böyle diyemeyeceksin ama kardeşim.
Kardeşim ya. Vallahi.
He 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 he.
Yalnız kasırga onları öldürmedi.
Bana ne? Ama iyi bir vurdu.
Ve bir
Benim benim seçmeyelim, kendimi vereyim, dışarıyım. Dokun diye bir dışarım var. Yazarım derdimi kendime, fakir yar olmuyor zehri. Sesin çare edirdim ya. Oha lan, adam daha prens göndermedi. Kankacım yani artık işin zor. Zorba seni. Şimdi gör bak karşına ne çıkacak.
Ne çıkacağını bildiğim için.
Hazırlıklı mıydın buna?
Evet.
Salak. Resmen bir salaklık arkadaşlar. Mal. Ne oldu böyle şeysin değil mi? Hazırlıksız yakaladım tabii bebeği.
Kardeşim.
Ah bebeğim ah. Keşke... Oha lan. Adamın şu resmimizin de ağzına sıçtı. Ya bari üç taş vermeyeyim. Üç taşının da ağzına sıçtı ya. Benim destemi biraz geliştirmem lazım arkadaşlar ya.
Hop. Ve arkadaşlar bugün size sürpriz bir video yollayacağız. Ama söyleyeyim. Ama söyleyeyim.
Sürpriz iki video.
Doğru ya. Size çok güzel videolar olacak.
Hayır bakalım.
Arkadaşlar ben şu anda destemi değiştireceğim.
Sen değiştir değiştir de işe yaramayacak.
İçe yarayacak, sen merak etme.
Sen değiştir değiştir nereye?
Dur sen konuşabilecek mi?
Biliyorsun değil mi?
Hadi gel. Gel de görelim gücünü. Arkadaşlar ee, bu videoya ee, yirmi like gelirse seviniriz. Daha çok güçlü bir kanal değiliz, o yüzden yirmi like. Hadi.
Kardeşim yollamayacak mısın?
Hayır, ben daha yollamayacağım. Huley istediğim kart yolladı. Sen gör biraz, birazdan önüne ne çıkacak. He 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 he. Yıkısı alacaksın yarıyısınız. Yıkısı alacaksın yarıyısınız. Bak orayı hazırlıksız yakaladım. Bunu kabul ediyorum kanka. Oha! Adam dokuz level yapmış şövalyeyi. Adama bak.
Çünkü burada seni diyorum.
Jibek. Bak şimdi sen buna hazırlıksızsın. Kaç gündür yazarım derdimi kendime. Fakir yar olmuyor zengine. Ben senin çare derdime.
Kâr olur zengine. Senin kâr eder mi benim bir kere söyleme.
İdare derdime.
Adama oyun verdiniz ama arkadaşlar ikinci büyüsünü de öldürdünüz.
Çok çok. Artık almana izin yok. Gel lan gel, ağzını yüzünü.
Tamam tamam.
Arkadaşlar görüyorsunuz adamın şu anda ağzını yüzünü burnunu kırıyoruz.
O büyücüleri almazsan.
Çare derdimi. Ağzını yüzünü.
Mezarlık, mezarlık oraya koy.
Burnunu kırarım cacıklar.
Mezarlık.
Ha ha.
Bütün koyduğum mezarlık.
<laughs> Mezarlık oraya koyulmaz salak.
Ben koymuşum mezarlık.
Arkadaşlar bu maç daha çekelim.
Aras dakikamız geçmiş.
Kaç dakika?
Dur şimdi e, kartlarımızı gösterelim.
Ben nasıl göstereceğim?
Benim kartlarım güzel, ben göstereceğim. Arkadaşlar şimdi e, bu videoyu bitirmeden önce kartlarımı göstereceğim size.
O kadar manyak değil.
E, Prens, Dev İskelet. Prens'in özelliğini hepiniz biliyorsunuzdur. E, Dev İskelet e, benim işime yarayan bir kart. E, Dev İskelet işte işime yarıyor.
Kaç dakika olmuş? Kaç dakika olmuş?
on, on birde bitireceğim. E, X yayı güzel bir kart.
Değil mi? Tarık Çağla bir savaş daha yapalım.
Tamam.
Başka videoda.
Arkadaşlar oraya iyi bir hasar verirdik. Adam daha doğrusu alırdık. İyi bir hasar verdik ama almak yerine.
Yurdasını diyordum, yurdasını.
Şimdi başımı. Yazarım kendime.
Yurdasını diyordum, yurdasını.
Bırak çimen başımı. Sarıldım bazen de yanaşıma. Of bir gönderme ya.
Cadı keyif, bebeğin cadı.
Dur ben şimdi senin ağzına sıçacağım.
Sen sıçarsın ha. Sen sıçarsın.
Salak, dev iskeletim yok.
Dev iskeletinin olmasına gerek yok.
Bana ne? Yok diye ben de dalga geçeceğim.
Bir kere benim dev iskeletim var, kullanmıyorum.
Yok.
İnsanlara yanlış konuşma.
Biliyorum aslında var. Ama kullanmıyorum. Hiç kullanmıyorum.
Bir kere kullanmışlığım var da.
Ve sen ondan çabuk vazgeçtin. Neden öyle oldu kardeşim?
Hiç iyi kart değildi. Yani benim için.
Çok. Benim için çok güzel bir karttı.
Ne var ya,
Salak. Yanlış yere attı. Arkadaşlar bize şu anda çok, bana çok iyi bir avantaj verdi. Bana o büyük avantaj verdiğin için teşekkürler kardeşim. Salak ya. Resmen bir öküz.
Yalnız arkadaşlar ben onu dört kere yendim. O beni bir kere yendi.
İki. <laughs> Bu iki.
İşte ben onu dört kere yendim. O beni iki kere yendi. Yani dikkatinizi çekerim.
Hayır sen dur. Biz kaç tane maç yaptık?
Altı.
Hayır altı tane değil, dört.
Bununla birlikte altı.
Dört.
Hayır. Dört yapmadık.
Dört tane yapmışız.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ee, yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. İyi günler.
Beş tane yapmışız. Beş.